Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Soccer Manager 2022'de Balıkesir kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz sezonun ilk yarısındaki maçları tamamlamıştık. Bugün itibariyle de sezonun ikinci yarısındaki maçlarına başlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi puan tablosunda ligde birinci sıradayız. Tek bir mağlubiyetimiz var. Onu da 1-0'lık skorla almıştık. Diğer maçlarda gerçekten çok iyi bir form tuttuk. Umarız bu formun da devamı gelir. Bu arada arkadaşlar mali açıdan da gittikçe artıya geçiyoruz. Ben bu kadar artıya geçeceğimizi beklemiyordum. Bir de o kadar maliyetli transferler yapmıştık. Yani takımımızın eksik görebileceğimiz bölgelerine transferler yapabiliriz. Özellikle savunma hattına 1-2 oyuncu belki transfer edebiliriz. Transfer sezonuna başlayacak. Şimdi önümüzde Beşiktaş maçımız var. Beşiktaş maçına geçelim ve bu bölümün ilk maçıyla sizlerle birlikte olalım. İkinci yarının ilk maçında Beşiktaş karşısındayız. Bu cüretkar hücumcu kadromuza kullanmaya devam ediyoruz. İyi skorlar aldık. Bakalım kendi evimizde Beşiktaş'a karşı neler yapacağız derken hemen daha maçın başında bir sarı kart, kırmızı kart düzeltiyorum. Bizi biraz sıkıntıya sokacak gibi Beşiktaş da çok baskılı oynuyor. Ama Kane golüyle ilk yarı 1-1 eşitlikle sonuçlanmış oldu. Buraya şimdi Broja'yı alacağız. Hemen acil durum diyelim. Sekidika Emre Akbaba'yı da buraya alırsak bence ikinci yarı için iyi değişiklikler yapmış olabiliriz. 10 kişi kalmak biraz sıkıntı oldu. 2-1'de gerideyiz. Bir gol daha yedik. Bir kişi daha eksiliyoruz. Bu çok kötü oldu. Geçen sene de böyle bir sıkıntı yaşamıştık. Forvet Correira geçsin. Şöyle bir diziliş yapalım. Bir gole ihtiyacımız var. Ya da şöyle bir şey mi yapsak? Emre Akbaba'yı buraya. Buraya da şöyle bir değişiklik yapalım. Hatta orta sahayı da mı teklesek? Artık 3-2'de bize puan kazandırmayacak. 4-2'de hiçbir şey değişmeyeceği için bir risk aldık ama bu riskten de istediğimiz gibi çıkamadık. İki oyuncuyu kaybettik. Direkt kırmızı kartlar biraz sıkıntı olacak diğer maçlarda bizim adımızdan. Umarım diğer maçlarda puan kaybı yaşamayız. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Arkadaşlar transfer sezonu başladı. Kısa bir zaman oldu. Abedini'yi sattık gördüğünüz gibi. Onun dışında birkaç oyuncumuzu Ozon Vafor vesaire sattık. Gidecek oyuncular vardı. Onların yerine gelen oyuncular çok iyi oldu. Wöber geldi, sakatlanmış ama kendisi bonservisi elinde olarak aldık. Gördüğünüz gibi stoper değil, topla oynayan savunma ama yani bu savunma hattımızı güçlendirmemiz gerekiyordu. Wöber geldi. Onun dışında Conti aynı şekilde hızı vesaire yok ama güçlendirmek adı altında Transfer yaptık. Bir diğer yıldız isim Herrera. Gördüğünüz gibi fizikseli vesaire çok iyi. Bu orta saha rotasyonumuza artı bir isim koymak adına Herrera her yerde oynayabiliyor. Emre Akbaba var. Burada oynayabilecek. Oyuncularımız şimdi kırmızı kartlı oyuncular var vesaire mesela. Bakuna da mesela gelip burada oynayabiliyor. Buraları güçlendirmek adı altında bu tarz transferler yaptık. Paramız hala var ama mali açıdan da tabii ki de maaşları biraz zorladık. Bakalım sezon sonunda neler olacak. Bu saatten sonra transfer yapmayıp oyuncu satmaya çalışacağım. Göztepe maçında görüşürüz. Göztepe deplasmanındayız. Transferlerimizi hemen kullanmak istemedim. Savunma hattımız gerçekten şu anda kötü. Jesus'un da overall'ı düştüğü için orası da bir 64'e düştü. Belki buraya da bir transfer yapmak zorunda kalabiliriz. Takımın kimyası şu an itibariyle çok düştüğü için bu transferleri hemen kullanmak istemedim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir skor alacağız. Transferin de son 10 gününe yaklaşıyoruz. Defansa bir hamle daha yapabilirim. Artık paranın son hamlesiyle. Broja'nın golü. Şimdi bu oyuncuların artık yavaştan da oynaması gerekecek. Şöyle Conti'yi de alalım. Weber nerede? Weber de burada. 3 değişikliği de böyle kullanmak istiyorum. Takımın kimyası düşecek ama bu oyuncuları ya zaman içerisinde kazanmamız da gerekecek. Şimdilik bu şekilde 2-0 Santos'un golü ve 2-1'lik skorla deplasmanda Göztepe'yi mağlup edip 3 puan hanemize yazdırıyoruz. Manisa Spor deplasmanındayız. Takımımızda bir iki sakatlık var. Yeni transferleri bu maç oynatmayı düşündüm. Bu maçtan puan kaybetmeyi pek ummuyorum. Umarım kayıpsız bir maç olur bizim için. Golü de erken bulduk. Bakalım bu golün devamı gelir mi? İlk yarı 1-0 bitti. Sekidika burada, şöyle yapalım bu sefer. Emre'yi buraya alalım. Sekidika yerine gel bakalım sen oyna. Almayı bekleyen bir oyuncu da yok. İkinci yarıda bu şekil başlasın. Genel itibariyle bir stoper transferi yapmak istiyorduk biliyorsunuz. Ama şu anda mali şartlar el vermiyor. Yeni transferlerimize biraz para döktüğümüz için savunma tandemini tam istediğimiz gibi güçlendirmiş değiliz. Ama tabii ki de güçlü bir savunmamız var. Bu maçı da 3-1'lik skorla kazanıyoruz ve hanemize 3 puanı yazdırıyoruz. Kendi evimizde Alanyaspor'la karşılaşıyoruz. Kadromuzun stoper hattını komple değiştirmiş olduk. Transferler bitti bu arada. Paramızı sonuna kadar harcadık. Herrera ile Weber'e iyi paralar döktüğümüz için şu anda gerçekten maddi açıdan sıkıntılı bir süreçteyiz. Takımın da kimyası bundan dolayı bayağı bir düştü. Yeni oyuncuların gelmesi, kadroyla uyumlu olmamaları. Umarız bize sıkıntılı bir süreç yaşatmaz. Çünkü kadro değerimiz neredeyse 100 milyonu geçti derken bir golle yedik. Proja bu arada kötü başlamış.
Projede yani kötüyse ona da yapabilecek bir şeyimiz çok kalmıyor. Buraya kimi alabiliriz? Santos'u kenara çekip şöyle bir hamle yapsak acaba nasıl olabilir? İkinci yarıya da bu kadroyla başlayalım bakalım. Dediğim gibi takımın kimyasının düşük olması da bizi bir noktaya kadar etkileyecek. Umarım puan kayıpları çok fazla yaşamayız. Bakuna ve Herrera'nın son anlarda gelen golleriyle Alanya karşısında kendi evimizde 3 puanı hanemize yazdırıyoruz. Ligde Kasımpaşa deplasmanındayız. Kırmızı kart cezalı oyuncularımız da kadroya döndü. O yüzden kadroda ona göre değişiklikler yaptık. Krey'i ilk 11 almıştık ve golünü de attı. Aytaç'tan beraber tutup Pohjanpalo, Okonçuva ve Pohjanpalo ilk yarı bol gollü geçti. Bakalım ikinci yarı bizleri neler bekliyor. Lopez aslında iyi oynamış ama Kia biraz haksızlık yaparak Broja'yı alacağız. Pohjanpalo'nun 2 golü var. Bunun dışında bir değişiklik. Bakuna'yı da alabilirdik. Düşünüyorum ama ikinci yarıda bu kadroyla başlayalım. 3 şut çektiler. İkisi gol oldu. Biraz sıkıntılı bir süreç. Bakalım değişiklikler takımımıza nasıl yansıyacak? Pohjanpalo bir gol atmış. Bu sırada ben Kasımpaşa'nın istatistiklerine bakıyordum. Ama bu maçtan da 3 puanı çıkaran taraf biz oluyoruz. Evimizde Trabzonspor'la karşılaşıyoruz. Trabzonspor'un biraz kötü bir formu var. İlk maça göre savunma hatları daha oturaklı duruyor. Bakalım nasıl bir maç çıkacak. Bizim de kimyamız hala iyileşmede. Ama takım güçlenmeye devam ediyor. Maçları kazanmaya devam ediyor. Bakalım kendi evimizde Trabzon'a karşı ne yapacağız? İki sarı kart biraz tedirgin ederken 2 golle bir tık rahatlamış olduk. Kırmızı kart görmek istemiyorum. Kırmızı kart görüp de takımı yalnız bırakmış olan oyuncular biraz beni ileride sıkıntıya sokabiliyor. Lopez gol attı ama kenara alalım kendisini. Sarı kartı var. Santos'u kenara çekelim. Onun dışında da ekstradan bir değişiklik yapmayalım ve ikinci yarıya başlayalım. Trabzonspor'un kötü formu demiştik. Bizim de iyi formumuz devam ediyor. Umarız sezon sonuna kadar bu formu devam ettiririz. Kendi evimizde de Trabzonspor'u 3-0 yeneceğiz derken o sarı kartlı oyuncumuz maalesef ama maalesef şöyle yapacağız mecbur. Herrera'yı oyundan alacağız. En azından iyi bir oyuncuyu kaybetmeyelim. İşte böyle kırmızı kartlar, böyle takımı eksik bırakmalar bize umarım ileride eksi puanlar olarak yansımamış olur. Ve bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Fenerbahçe deplasmanındayız. Bakalım nasıl bir skor bizi bekliyor olacak. Yavaş yavaş kimyalar düzelmeye başlıyor. Bu sıralar çok fazla maç oynanıyor. Taktik antrenmanları arttırmaya çalışıyorum ama çok fazla bir artısı da olmuyor.
Maça da aslında iyi başladık ama skoru bulamadık. İlk yarı bu şekilde bitti. Hemen Broja'yı bir oyuna sürelim. Lopez'de biraz sıkıntımız var. Lopez yerine de Emre Akbaba'yı alıp Santos'u kanada doğru çekmiş olalım. Şöyle Lopez'i bu tarafta kullandıysak eğer. Tamam. İkinci yarıya da başlayalım bakalım. Fenerbahçe deplasmanından puan ya da puanlar alabilecek miyiz? Fenerbahçe bastırdı. İrfan Can'ın golü ve maçı 1-0 kaybediyoruz. Biraz kötü oldu bu. Çünkü iyi bir oyun ortaya koyduğumuzu gösteriyordu istatistikler. 20 tane şut, 6 tane hedefte, tabii topa sahip olan Fenerbahçe'ymiş, orası ayrı ama değişiklikler sonrasında istediğimiz skoru almış olamadık. Bu maçı kaybetmiş olalım ama şampiyonluğu kazanalım diyelim ve bir sonraki maçımıza geçelim. Evimizde Gaziantep'le karşılaşıyoruz. Geçen haftaki mağlubiyetin üzerine tekrardan bir galibiyet serisi yakalamayı istiyoruz. Bakalım oyuncular nasıl bir maç ortaya çıkartacak derken 1-0 geri, 2-0 geriye düştük. Şok bir skor, 2-1 oldu Santos'un golü. Correira 2-2 yaptı. İlk yarıda bol gol var ama biraz tedirginiz. Correira, Lopez'in golü vardı. Santos kenara, Emre Akbaba'yı alalım. Pena pek istediğimiz gibi olmadı. Tabii kenarlarda da oyun kurucu kullanmış oluruz. Santos'un da aslında çok bir artısı olmuyor burada. Onun yerine Sekidika'yı oyuna sürelim bakalım. Bize neler sunabilecek kendisi. İkinci yarı bakalım değişiklikler bize ne getirecek. Spano'nun golü 3-2. Broja 4-2, 2-0'lık maçı 4-2'ye çevirdik derken 4-3 oldu son anlarda. Başka gol çıkmadı ve 7 gollü maçı 4-3 kazanıp 3 puanı biz alan 3 puanı alan taraf biz oluyoruz. Arkadaşlar Adana Demirspor deplasmanındayız. Kaydı biraz geç başlatmış oldum. Bir önceki haftanın ilk 11'ini aynı şekilde tutuyorum diyecektim. Sekidika'yı buraya alıp Correira'yı oraya gönderelim. Onun dışında da bir değişiklik yapmayalım. Herrera biraz yoruluyor gibi ama bu şekilde devam etsin. Adana Demirspor bizden daha etkili oynuyor. Ama golü biz Broja ile bulmuş oluyoruz. Santos'tan ikinci gol geldi ve maçın son anlarında başka gol çıkmadı. Deplasmanda 2-0'lık skorla 3 puanı alıyoruz. Evet arkadaşlar, evimizde Başakşehir ile karşılaşıyoruz. Santos yerine Emre Akbaba ile başlamış olduk. Bakalım bize gol ya da goller atabilir mi Emre Akbaba?
Maç başladı ama çok fazla şutlu bir şey olmuyor derken Herrera'nın golü, 1-0 öndeyiz. Bakalım ilk yarı başka gol olur mu? İlk yarı 1-0 şekilde tamamlanmış oluyor. İkinci yarıya da aynı kadroyla başlamayı düşünüyorum. Aynı kadroyu kullanalım bakalım. Bizi neler beklemiş olacak. Yusuf Sarı'nın golü, Pohjanpalo. 2-1'i bulduk. 3-1 Pohjanpalo ve maç sonucu 4 oluyor. Emre Akbaba bize golünü atıyor. Dedi ki hocam bu hafta beni oynat dedi. Oynattık ve golünü atıyor 90. dakikada Emre Akbaba. 4-1'lik skorla 3 puan alıyoruz. Giresunspor deplasmanındayız. Kazanmamız gereken bir hafta ama böyle içimde şüpheler var bu maçla alakalı. Sanki kazanamayacakmışız gibi geliyor. Ama golü de Lopez'in ayağından buluyoruz. Hatta 2-0 da buluyoruz. Güzel bir başlangıç oldu. 2-1, 3-1 Emre Akbaba da gol atıyor. Projeyi alalım oyuna. Correia burada. Orta sahaya bir hamle gelir mi? Herrera 6.6 oynamış ama bu hafta da kazanan kadroyu bozmasak mı? Haydi bozmayalım ve ikinci yarıya başlayalım. 4 oldu Emre Akbaba. Kıya hat-trick yapıyor. İlk defa görüyorum bu kadar az gol atan bir oyuncu hat-trick yapıyor. Emre Akbaba'dan bir gol daha. 8 gollü maç ve kazanan 6-2'lik skorla biz oluyoruz. Gerçekten bu hafta rakiplerimiz puan kaybetmişken oyunun bize puan kaybettireceğini düşünüyordum. Ama beni gerçekten yanıltmış oldu oyun. Çok da güzel oldu. Hemen bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Çaykur Rizespor'u kendi evimizde konuk ediyoruz. Oynayan takımı bozmadan devam ediyoruz. Oyuncuların moralleri yükselmeye başladı. Kimyalar yükselmeye başladı. Umarız bu maçtan da istediğimiz skoru alabiliriz. Bastırıyoruz ama golü bulamadık. Rize biraz karşılık vermeye başladı ve ilk yarı golsüz bir şekilde tamamlandı. Bu sefer Santos'u alalım oyuna ve ikinci yarıya başlamış olalım. Emre Akbaba bu hafta da golünü atıyor ve bizi 1-0 öne geçiriyor kendi evimizde. Bakalım Rize'den bir karşılık gelir mi? Emre Akbaba'dan bir gol daha ve maçı 2-0 kazanıyoruz. Son haftalarda Emre Akbaba'nın formu çok iyi bir şekilde arttı. Orta sahada değil, gerçekten forvet arkasında kullanınca çok daha etkili olabiliyor takım adına. Bu güzel galibiyetin ardından hemen bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Konyaspor deplasmanındayız. Emre Akbaba'nın ufak bir sakatlığı vardı. O yüzden kadroda yok. Yerine Santos oynuyor bakalım. Bugün bize neler yapabilecek bu takım. Hızlı da başladık maça ama golü bulamadık. Bastırıyoruz ama ilk yarıda gol sesi çıkmadı. Oyuncular da aslında genel olarak kötü oynamamışlar. Burada yapabileceğimiz en iyi değişiklik projeyi almak olacak ama Pohjanpalo'yu oyunda mı tutmalıyım? Bojanpalo'yu bu sefer kenara alalım. Hatta buraya da Bakuna'yı alalım. Ve ikinci yarıya bu kadroyla başlamış olalım. Bakalım bize neler getirecek derken Mupoku'nun golü, 1-0 gerideyiz. Takımımız oynuyor ama gol babında bir şeyler yapamıyor derken Moldovano. Tabii ki de bu kariyerin olmazsa olmaz bir gerçeği. Bizim oyuncumuz bize gol atmadan duramıyor. Karagümrük maçına geçtiğimizde de büyük ihtimal Ozan Vafor'dan bir gol yiyeceğiz. Öyle hissediyorum. Moldovano yani bu sezon 4 golü var. Bir tanesini şimdi bize atmış oldu. Bir mağlubiyet ama sıkıntı değil. Umarız sezon sonu gülen taraf biz oluruz diyoruz ve bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Kayseri ile karşılaşıyoruz. Emre Akbaba gelir gelmez formasını aldı ama yeteneğinde artık düşüşler başlamış. Zaten bu oyunda direkt Emre Akbaba hemen geliyor ve hemen düşmeye başlıyor. Maç da çok hızlı başladı. Golümüze karşılık Yobanitse karşılık verdi. Bir birlik beraberlik devam ediyor. Yobanitse'den bir gol daha yiyoruz ve 2-1 geriye düşüyoruz. Kanat oyuncularımız biraz sıkıntı. Şöyle bir şey yapsak. Sektika'yı mı kullanmalıyız? Sen daha hızlısın. Sen gel. Buraya da Santos'u alırsak eğer biz buradan 3 puanla ayrılan taraf olabilir miyiz acaba? 2-1 gerideyiz. İkinci yarı değişiklikleri Emre Akbaba'nın bir golü. Proja'dan bir gol daha geliyor. 2-1 geriye düştüğümüz maçta Kayseri'yi kendi evimizde 3-2 mağlup edip 3 puanı alıyoruz. Geçen hafta kazandığımız ilk 11'le, yani genel olarak başladığımız ilk 11'le Karagümrük deplasmanındayız. Bakalım nasıl bir skor alacağız bu maçtan. Deplasmanda Correira ile 1-0 öne geçtik. Bakalım rahat bir galibiyet gelir mi? Benatia 31'de sarı kart görüyor ve ilk yarıyı 1-0 önde kapatıyoruz. Şöyle Emre Akbaba'nın şu anda çok bir formu yok. İki değişiklik. Buraya da bir Bakuna'yı alalım. Kendisi oynamış olsun. Ve ikinci yarıya başlayalım. Bakalım bu değişiklikler bize neler getirecek. Lopez'in golü ama Karagümrük çok bastırıyor. Frey'in golü 2-1 ve son anlarda zor geçen maçı 2-1 kazanıp 3 puanı hanemize yazdırıyoruz. Kendi evimizde Sivas'la karşılaşıyoruz. Sezonun artık son maçlarına doğru gelirken puan kaybını yaşamak istemiyoruz. Bakalım buradan nasıl bir skorla ayrılacağız. Maçı çok hızlı başladık. Tam golü bulamadık diyecektim ki Pojanpolo'nun golü Yeşilyurt karşılık verdi. 1-1. Emre Akbaba'nın sarı kartı var. Hemen böyle kenara alalım kendisini. İkinci yarıya da Broja takviyesiyle başlayalım bakalım. Broja'nın golü bu sefer de Keskin karşılık veriyor. 3-2'li Herrera. Bir gol daha bulur muyuz? Çok güzel bir gol daha bulduk. Pohjanpalo 4-3 oldu ve maç sonu geldi ve 7 gollü maçı 4-3'lük skorla biz kazanıyoruz. Çok çekişmeli geçti. Gerçekten puan kaybının yaşanma ihtimali çok yüksek olabileceği bir maçtı ve maçı kazanan biz olmuş oluyoruz. Erzurumspor deplasmanındayız. Uzun zamandır koruduğumuz ilk 11 ile maça başlıyoruz. Dediğim gibi sezonun ikinci yarısının başında oyuncuların kimyasının iyi olmaması vesaire gibi sıkıntılarla biraz puan kaybı yaşadık ama şu anda maçları daha rahat bir şekilde oynuyoruz. Bu arada ilk yarı 1-1 bitti. İkinci yarıya yapacağımız hamleler belli. Bu hamlelerle de ikinci yarıya başlıyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. İkinci yarı başladı ve Correira'nın golü, 2-1 öndeyiz. Pohjanpalo Correira'dan bir gol daha ve maçı 3-1'lik skorla kazanıp 3 puanı hanemize yazdırıyoruz. Kendi evimizde Galatasaray'la karşılaşıyoruz. Bu maç öncesinde bir şey fark etmiş oldum. Bunu da devre arasında deneyeceğim. Ne zamandır başladığımız ilk 11 ile başlıyoruz. Galiba oyuncu değişiklikleri sayısında arkadaşlar 3 ile alakalı bir kısıtlama yok. Ben de bunu çok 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 yeni fark ettim. Burada herhangi bir şey yazmıyor. Onu da şöyle fark ettim. Hemen şurada değişiklikleri yaparken konuşmaya çalışayım. Bir önceki maçtan sonra oyuncuların böyle reytingleri mi diyeyim, durumlarına bakın. Gördüğünüz gibi 4. değişikliği de yaptım. Hatta belki 5.'ye de izin verecek. Evet, 5.'ye de izin veriyor. Mesela 5.'yi yaptıktan sonra 6.'yı denesem. Evet, ona izin vermiyor. Şöyle gelsin. Lopez oyunda kalsın. Dediğim gibi bunu da bir önceki maçta fark etmiş oldum. Bu noktada biraz üzgünüm. Çünkü keşke daha önce fark etseydim de daha farklı hamleler yapabilseydim bazı maçlarda.
Bir de bunu 3 sezon oynadıktan sonra fark ediyor olmak biraz da canımı sıktı. Bu arada maçı 2-1 geriye düşmemize rağmen 3-2 çok güzel bir şekilde çeviriyoruz ve Galatasaray'ı evimizde 3-2 mağlup ediyoruz. Evet arkadaşlar, Balıkesirspor kariyerimizin son maçında Antalya deplasmanındayız. Gördüğünüz gibi ilk 11'imizi koruduk. 2 tane sakat oyuncumuz vardı yedeklerde. Onları değiştirdik ve Balıkesir kariyerimiz için son kez hızlı oyun diyoruz ve <clears throat> maça başlıyoruz. Kusura bakmayın, hala boğazımda bir sıkıntı var. Ondan dolayı sesim bu şekilde çıkıyor. Emre Akbaba ve Correira'nın golleri. <clears throat> 2-1, 2-2. İlk yarının sonlarında 2-2 oldu. <clears throat> Bakalım buraya nasıl hamleler yapabiliriz? Correira'yı forvete çekmek yok. Olmaz. Şöyle bir değişiklik yapalım ve ikinci yarıya da bu şekilde başlamış olalım. Çok fazla bir değişiklik yapmadık. Bakalım istediğimiz skoru alabilecek miyiz? Buradan galip gelebilecek miyiz? 3-2 oldu. Lösçuk'tan 3 gol. Lopez'in golü. Son maçımızı kaybetmiyoruz. 6 gollü bir maçta berabere kalıyoruz ve ligi <clears throat> bitirmiş oluyoruz. Balıkesir kariyerimizi bitirmiş oluyoruz. Gerçekten çok güzel bir kariyerdi. Özellikle sezon başında, daha doğrusu kariyerin başında yaşadığımız şeyler. Tabii bunları konuşacağız ama şöyle hemen bir eve tıklamak istiyorum arkadaşlar ve gördüğünüz gibi bu sezon ligi 94 puanlı şampiyon bitiriyoruz arkadaşlar. Balıkesirspor geçen sezon Süper Lig'e playofflar sonucunda gelen Balıkesirspor 94 puanla ligi şampiyon bitiriyor. En yakın rakibimiz Fenerbahçe'ye tam 12 puan fark atmış oluyoruz. Ligde 101 gol atmışız. 46 gol yemişiz ve ligin en çok gol atan takımıyız. En az gol yiyen takımı değiliz. Savunmada tabii ki de eksiklerimiz vardı. Özellikle ilk yarı, ikinci yarıdaki o bol gollü maçları biliyorsunuz. Hemen şöyle bakalım. Gol krallığında Enzo Crivelli birinci olmuş. Pohjanpalo ve Broja da gol krallığı listesinde. Asist krallığında da bizden Lopez burada üçüncülüğü paylaşıyor. Onun dışında arkadaşlar şöyle söyleyelim. Balıkesirspor şampiyon oldu.
Gördüğünüz gibi burada şampiyonuz yazıyor. Sezon başında, yani kariyer başında daha doğrusu, buraların hepsi sıfırdı biliyorsunuz. Amatörden biz bunları yavaş yavaş profesyonele geldik. Buradan elit olduk, buraları geliştirdik vesaire vesaire. Buralara kadar getirdik. Bu saatten sonra her kariyere başladığımızda bunlar bize otomatik olarak geleceği için diğer kariyerlerimiz bir tık daha bu kariyere göre kolay başlamış olacak. Yani bunu bilincinde olmamız lazım. Bundan sonra yapacağım kariyerler çünkü güzel kariyerler olacak. Kafamda çok güzel planlar var. Yani bu kariyerin özelliği benim için ayrı olacak. Çünkü aldığımızda takımı çok kötü yerlerdeydik. Oradan nerelere kadar geldik? Çıkar çıkmaz ilk sezonda Süper Lig'de şampiyon olduk. Şampiyon olan kadromuz gördüğünüz gibi bu şekilde. Ve gerçekten hani şöyle mali duruma gelelim. Yani bu sezon 40 milyon gelir elde etmişiz. 43 milyon da harcamışız. Bence yerinde harcamalarda transfere sadece 20 milyon harcayarak ki takımın baştan sona yaptığımızı düşünürsek, hadi sattıklarımızı da bunu ekleyelim. 35 milyona şampiyon olabilecek ve gördüğünüz gibi nasıl maçlar oynayan bir kadro kurduk. Bu yüzden arkadaşlar bu kariyer, bu plan, bu yaşadıklarımızın hepsi benim için çok güzel bir deneyim oldu. Çok güzel bir tecrübe oldu. Buraya kadar izlediğiniz her şey için hepinize çok teşekkür ederim. Bir de şöyle yılın oyuncusunu öğrenelim. Broja'nın çıkma ihtimali çok yüksek ve tabii ki de Nuno Santos çıkıyor. Ben dedim diye olmadı. Sağlık olsun. Arkadaşlar buraya kadar izleyen herkes için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.